Merhabalar. Ben Almanca öğretmeniniz Mehmet Hoca. Almanca hakkında bildiklerimi sizlere anlatmaya devam ediyorum. Bu videomu hobiler hakkında çekmek istedim. Hobilerle ilgili dikkat etmemiz gereken noktalar var. Onları vermek istiyorum. Evet, hobiler kolay. Sevdiğimiz şeyler. Onları çok iyi bir şekilde her öğrencimiz kolay bir şekilde söyleyebiliyor. Ama şimdi şöyle bir durum var. Mesela normalde nasıl biliyoruz biz hobileri? Mein Hobby ist Musik hören, Autofahren diye biliyoruz. Ama bu konuşma sınavında geçerli. Yazma sınavında Musik hören geçerli olmaz. Buna dikkat edelim. Ben eski öğrencilerime deneme yapıyorum. Öğrenci yazmış yazma sınavında. İşte parti, konu parti, partide ne yaparsın diyor yazma sınavında. Yazmış öğrenci müzik öğren nokta. Tamam da müzik öğren cümle değil ki, yazma sınavında cümle isterler. Adı üstünde yazma sınavı. Cümlenin cümle olabilmesi için özne, fiil, nesne lazım. Bundan taviz yok. Müzik öğren bir kelime bilgisi, cümle değil. Özne yok, fiil özneye göre çekimlemiş, sıralama yok. Öğrenciye diyorum ki niye böyle yaptın, yanlış yazmışsın diyorum. Öğrenci diyor ki hocam sen bana böyle öğrettin. Tamam. Biz size öyle öğrettik ama konuşma sınavında Mein Hobby ist Musik hören diye öğrettik. Yazma sınavında o durum geçerli değil. Genelleme yapmışsınız. Ben bu sıkıntılar yaşadığım için hobilerimizi cümle halinde öğretiyorum. Ich höre Musik, ich spiele Fußball, ich fahre Auto. Hobiler biliyorsunuz sevdiğimiz şeyler olduğu için en az 2-3 tane söylememiz gerekiyor. Hobilerin nelerdir diye soru geldiği zaman Was ist dein Hobby? Tekrar mein Hobby ist demeye gerek yok. Zaten konu belli. Tekrar mein Hobby demeye gerek yok. Direkt ich höre Musik dediğin zaman karşı taraf anlar. Hangi kıyafeti giyiyorsun? Ben pantolon kıyafeti giyiyorum demeyiz. Tekrar pantolona gerek yok. Ben pantolon giyiyorum dersin. Hangi içeceği içiyorsun? Ben portakal suyu içeceği içiyorum demeyiz. Sadece portakal suyu içiyorum deriz. Hangi yemeği yiyorsun? Ben balık yemeği yiyorum demeyiz. Ben balık yiyorum deriz. Yemeğe gerek yok. Yani 5 yaşındaki çocuk bile bilir yani portakal suyunun içecek olduğunu, pantolonun kıyafet olduğunu. Gerek yok yani. Fazladan bu gereksiz kelimeleri kullanmayalım. Anlam bozukluğu oluyor arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. O yüzden Hobilerimizi ben cümle halinde öğretiyorum. Mesela yazma sınavında işte diyelim ki parti, konu parti. Soruda diyor ki partide ne yaparsınız? Yukarıya uyumlu olarak hobilerimizden söyleyebiliriz. Partide ne yapılır? Ich höre Musik diyebiliriz mesela. Ya da Berlin'de buluşacağız. Konu bu. Ich mache Picknick und ich fahre Auto diyebiliriz. En iyi bildiğimiz cümleler hobilerimiz olduğu için yazma sınavında ne yaparsın sorusu geldiği zaman öğrencilerime hobilerimizden uygun olanlardan yazabiliriz diye tavsiyede bulunuyorum. Evet. Bunlara dikkat edelim. Hobilerimizi mesela konuşma sınavında seçmemenizi tavsiye ederim. Normalde biliyorsunuz size bazı kelimeler veriyorlar konuşma sınavında. Onlarla ilgili ikişer tane, üçer tane cümle kurmanızı istiyorlar. Konuşma sınavından bahsediyorum. Hobileri seçmeyin orada. Bütün kelimelerle ilgili soru yok. Sadece üçer tane cümle kuruyorsun. Ama hobilerle ilgili soru soruyorlar. En kolay hobiler ama en tehlikeli olan yine hobiler. Tehlikeli olduğu için seçmeyin derim. Mesela basit olarak cümleyi söylüyorsun. İşte ich höre Musik. Konuşma sınavında adamlar diyor ki dur bakalım. Hangi müziği dinliyorsun? Welche Musik hören Sie? Hobilerinden mesela Ich lese Buch diyorsun. Sınav görevlileri diyor ki dur bakalım. Welches Buch lesen Sie? Hangi kitabı okuyorsun? Sinemaya giderim diyorsun doğal olarak. Ich gehe ins Kino. Adamlar diyorlar ki dur bakalım. Hangi filmi seyrediyorsun? Senin sanatçın, popüler sanatçın kimdir diye sorular soruyorlar. O yüzden hobileri seçmeyelim. Sıkıntı yaşarsınız arkadaşlar. Bunları belirtmek istedim. Hobiler, tabii kendinize güveniyorsanız hobilerde konuşma sınavında hobileri seçebilirsiniz. Ama bunlara dikkat edelim. E, bunu belirtmek istedim. İyi günler, başarılar dilerim.